Ee, son süreçte dört tane paket çıktı. Ee, bu dördüncüsü. Ee, Öncelikle bu paketlerin arkasındaki akıl, evet. bu paketlerin arkasındaki amaca e, kısaca e, bir değineyim. Esasen 2014 yılında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları ortasında ülkemizde insan hakları ile ilgili ihlallerin önlenmesi amacıyla düzenleme yapılacağı kararlaştırılmıştı. Ancak ülkemizdeki gelişen durumlar darbe girişimi gibi hususlar bunun ertelenmesine e, sebep oldu. Akabinde 2019'da Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ilan edilen yargı reformu strateji belgesi çok e, önemli ve insan hakları e, anlamında evrensel hukuk kurallarının uygulanması, tatbik edilmesi ve mevzuatımıza işlemesi amacıyla e, deklare edilen önemli bir belgedir. Bu çerçevede 2019'un son çeyreğinde bir tane 2020'de e, geçen sene bu dönemler e, bildiğiniz üzere infaz esasında önemli değişiklikler oldu ve cezaevlerinde önemli bir tahlik en süreci gerçekleşti. Akabinde de 2020 Temmuz'unda 3. paket çıktı. Bu paket şu anda gündemde olan paket dördüncü paket. E, bu paketler esasen devam edecek. Çünkü e, strateji belgesinin akabinde de Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan insan hakları eylem planı var. Bu eylem planında ee, ...hakikaten e, çok önemli, değerli bilgiler ve amaçlar var. Yaklaşık 9 tane temel amaç, bununla ilgili olarak 50 tane hedef... ...ve netice itibariyle bu hedeflere ulaşmak için de yaklaşık 400'e yakın faaliyet amacı var. Bu çerçevede e, ve bu yargı yani, e, planının kapsamı içerisinde gelen dördüncü paket... iki yıllık bir süre öngörülmüş burada. Bu iki yıllık süre içerisinde e, eğer takvim öngörüldüğü gibi ilerlerse e, önümüzdeki günlerde daha paketler göreceğiz. Hukuk camiası olarak henüz e, bu paket meclise gelmemiş olsa dahi ya da sonraki pakette henüz düzenlenmemiş olsa dahi az çok misafir ne olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü insan hakları eylem planı bunu bize gösteriyor. Şu anda gündemde o e, paket ağırlıklı olarak kadın ve çocuk içeriğine sahip. E, yine eylem planında korumaya muhtaç, korunmaya muhtaç ya da daha doğru ifadeyle kırılgan cisimlerin korunması amacıyla gelen bir düzenleme. Bu çerçevede öncelikle çocuklarla ilgili çok ciddi düzenlemeler var. Örneğin tutuklu ve hücumlu bulunan çocukların tüm cezaevi görüşlerinin açık yapılması gündemde. Yine belirttiğiniz üzere henüz e, tam olarak şekillenmemiş olsa dahi 10 yılın altında cezası bulunan ve 0-6 yaş grubu ise 0 6 yaş grubu çocuğu olan annelerin denetimi sebebisinden yaralanma. Yine 10 yılın altında bir suçla karşı karşıya kalmış olup da eşi de tutuklu olan annelerin yine cezaevine girmemesi ya da babanın tahliyesini de kadar ertelenmesi gibi durumlar e, gündemde bunlar. E, hem kadın yönünden hem de çocuğun hassasiyetleri, gelişimi, sosyo, ekonomik, kültürel gelişimi için topluma kazandırılması ve baskı altında büyümemesi adına yapılan çok e, önemli gelişmeler. Bu çerçevede e, özellikle çocuklarla ilgili değerlendirmeler e, pakette de var. İnsan hakları eylem planında da var. Çocukların daha önceki birinci yer bir paketinde çocukların ifadelerinin alınması, pedagog eşliğinde, Özel e, hakim tayiniyle yapılması öngörülmüştür. Bu pakette daha ötesine geçiliyor Çocukların yargılamasında, soruşturma ve e, konuşturma aşamasında, özellikle çocuk mahkemelerindeki yargılamalarda, çocukların kendilerini bir, bir e, mahkeme ambiyansı içerisinde hissetmemesi, baskı içerisinde hissetmemesi için, yargıçların, savcıların, avukatların cütbetsiz e, duruşmaya çıkmaları ve çocuk kendini daha rahat ifade edebilmektesi yine gündemde olan mevzular içerisinde. Çok ee, çok gündeme geliyor. Boşlanan işlerdeki çocuk teslimiyle alakalı yine icra kanalıyla, polis kanalıyla çocukların teslimi. Bu da çocuklarda ciddi travmalara sebep olmaktadır. Bu husus yine eylem planında olduğu gibi bu harekette de gündeme gelmesi bekleniyor. Şöyle ki ee, burada biraz daha tımsalı bir yapıya konuşturmaya çalışılıyor. Çocuk teslim merkezlerinin bulunması öngörülüyor. Çocukların e, gerekirse ebeveynler arasında bir ciddi anlaşmazlık varsa ebeveynlerin birbirlerini görmemesi sağlanarak bu çocuk teslim merkezleri kanalıyla öğretmen evet. psikologlar eşliğinde teslimin yapılması yine gündemde olan unsurlardan bir tanesi. Tabii ki bu konuda e, kanayan bir yaramız var çocuklukta ki hususlar hemen hemen evet. biliyorsunuz, sayın küçük her pakette tutuklukla ilgili ürümler getiriliyor. Evet. Neden çünkü Tutukluluk hususunda e, ceza mahkemesi kanunda kalıplaşmış ibareler var. Tutuklanması ya da tahliye olması fark etmeksizin birçok kez mahkemelerde şablon halde, işte kaçma şüphesi, delilleri karartma şüphesi gibi şablon metinler var. O yapıştırılarak tutuklanmasına ya da tutuklanmamasına karar veriliyor. Bunun önüne geçiliyor. Birincisi bu pakette anladığımız kadarıyla şu gelecek dikey itiraz sistemi. Şu anki mevcut durumda örneğin üst sulh ceza mahkemesinde tutuklama kararı verildi. Buna itiraz dört sulh ceza mahkemesine yapılıyor. Şimdi bu kaldırılıyor. İleride olası e, e, bu yargılamaların çok büyük çoğunlu çoğunlukla gittiği asli ceza mahkemelerine itirazların yapılması ve asli ceza mahkemelerinin biraz daha teferruatlı, daha ayrıntılı ve ee, alfayla ile olmayan bir şekilde inceleme yaparak karar vermesi. Yine bu noktada ee, biliyorsunuz katalog suçlar dediğimiz suç grubu var. Ceza Mahkemesi kalmın evet. bu, bu katalog ee, suçlarla ilgili olarak eğer işlenen suç bu kategoride bir suç ise tutuklanma sebebinin var olduğu otomatikmen kabul ediliyor. Şu anki mevcut düzenimizde. Ceren paketle bir defa katalog suç olsa dahi ee, bu tutuklama zevklerinin var olduğunun kabulü ortadan kalkıyor. Ne geliyor? Somut delil kuralı geliyor. Katalog suç olsa dahi somut delilin varlığı aranacak. Bu halde tutuklamaya ya da benzer bir tedbire başvurulması görülüyor. Yine bu katalog suçlarda ee, bir sınırlama getiriliyor. Çokça katalog suç ee, isim isim sayılmakta kanunumuzda. Bunlarla ilgili olarak da biraz daha... Evet. Şey nedir bu yeni yasa? Ya bu yasa pakete çocukları, kadınları anladığımız kadarıyla biraz daha rahatlatacak en azından. Yani e, farkın, farkındalığımızı arttırmak, hassasiyetleri de arttırmak, kişi korunmasının korunmasını en ön plana e, çıkarmak. Çünkü şu andaki e, gerek strateji belgesi, gerek isim aslında, eylem planının şiarı şu, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Dolayısıyla insan ön plana çıkarıyor, kırılgan yapılar başta olmak üzere insanı ön plana çıkarıyor ve en önemli şirkti, masumiyet karinesi vardır. Bu çerçevede masumiyet karinesinin de tatbikini biraz daha paylaştırmış olacak. Bu çerçevede tabi basına yansıdı. Bu belirtkin hususlar eee paketin en önemli hususları. Ama bunun yanında idari yargıda düzenlemeye e, gidilecek vergi e, hukukunda düzenlemeye gidecek maddeler de var. Örneğin idari başvurularda e, yapılan başvurunun İdare tarafından cevap süresi şu anda 60 gün. Bunun 30 güne düşürüleceği söyleniyor. Vergi kanunlarımızda her sene düzenleme, tahakkuk işlemleri yapıldığı için her işlenen suç her yıl için ayrı bir suç olarak he, düzenleniyor. Yeni sistemde tek suç sayılacak ama e, zincirleme suç dediğimiz bir suç tipi var. Yani tek suçtan ceza verilecek ama müteahhitlik defalar işlenmiş olduğu için cezada arttırma gidilecek. Yine az önceki konuya e, ek olarak, bebekli olup 0-6 yaş grubu içerisinde bebekli olup tutuklu bulunan e, annelerle ilgili olarak görüşler, görüşmeler, cezaevi görüşmeler yapıldığında bu çocukların görüşme esnasında annelerine teslimi, e, ailelerine teslimi ve e, birlikte görüş yapılması çocuğun sağlığı açısından ee, öngörülen en önemli e, materyallerden bir tanesi. Hatta evet. evet. ki yönümüz hafta meclis bilimine geldiğinde ayrıntıları biraz daha netleşecektir. Tamam, birkaç şey daha sorayım. Bunu bize iyi aydınlattınız. Şimdi AK Parti, CHP, MHP, Parti anlaşamıyor diyorduk ama anlaştılar. SK'ya Hakimler Savcılar Kurulu'na 7 yeni bir seçildi. 4'ünü, Cumhur İttifakı 3'ünü, Millet İttifakı, AK Millet İttifakı'nın 3'ünü, ikisi İYİ Parti'den, biri CHP'den. AK Parti'likleri var neylerdi, bilmiyoruz hangi görüşler. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani uzlaşılabiliyorsa demek ki uzlaşılabiliyormuş yani. Ee, ya tabii ki bizim e, sizinle daha önce bir yaptığımız yayında da bizim istediğimiz Alıkokçu olarak değil, vatandaş olarak istediğimiz meclise gönderdiğimiz temsilcilerimizin e, toplumun geleceği için e, en iyi bir şekilde anlaşıp toplumun faydasına olan en iyi kararı alabilmeleri. HSK noktasında HSK noktasında şunu söyleyebilirim. Şimdi eee çokça 2010-2017 ve e, şu anki durumda biliyorsunuz ESK'nın yapısında çokça e, düzenlemeler yapıldı. 22 üye çıktı, eskiden 7 asil üyeydi. Şimdi 13 üye, e, bizim buradaki handikapımız şudur. Elbette dediğiniz husus çok e, önemli. Anlaşılarak, istişare edilerek 7 üyenin yeri seçilmiş olması fevkalade. Ama e, buradaki soru şu. 13 üyeniz var. Bu 13 üyesinin, 13 üyenin altısını bizzat direkt yürütme seçiyor. Dördünü Sayın Cumhurbaşkanı ki dün akşam onları da seçti. Evet. Dördünü Sayın Cumhurbaşkanı bir Adalet Bakanı bir de Adalet Bakan Yardımcısı otomatikmen e, üyesi. Geriye kaldı yedi. Yedisini yasama seçiyor. Tabii ki bunlarda da işte az önce belirttiğiniz gibi biri şu partide biri bu partide biraz daha e, yani tarafkirlik kıvamında giden bir durum. Ancak şunu belirtmek gerekiyor. Türkiye'de şu anda yaklaşık 20 bin tane hatta staj yapan atamayı bekleyenlerle birlikte 22 bin tane hakim savcı var. Bunlar kendilerini ilgilendiren kurulla ilgili hiçbir tasarrufları söz konusu değil. Seçim hakları söz konusu değil. Çünkü hakimler savcılar kurulu çok önemli bir kurulu. Şu açıdan çok önemli bir kurulu. de söyleyeyim bu arada. Erdoğan atadığı dört e üye, üyeyi söylemiştiniz Murat Bey. HSK 1. Daire Başkanı Halil Koç zaten kaldı o. Beyaz Eksa 1. Daire Üyesi Mehmet Akif Ekinci diye bir e, savcıydı. Trabzon'dan ve İstanbul'dan gelerek geldi. Trabzon Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı İbrahim Polcu Trabzon'dan ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Zekili Ömer Faruk Yıldırım. Bu da o gün akşam evla. Evet yani e, burada şunu söylemek istiyorum. HSK tüm hakim savcıların görevine kabul akımaları, e, geçici yetkilendirmeleri, görevden alınmaları... Meslekte uygun olmayanların e, tamamen görevler el çektirilmeleri ya da disiplin cezaları vesaire tüm suçlarda HSK karar verme e, yetkisine sahip ve daha önemli husus, HSK'nın görevden ihraç ettiği kararlar dışındaki hiçbir kararı yargı denetimine tabi değil. Evet. Dolayısıyla biz al önce e, insan hakları eylem planında konuşurken ne dedik yargı bağımsızlığı takarsız bir yargı hukuki öngörülebilirlik ve insanların kendisi, kendilerini yargı önünde eşit, herkeste eşit görebilmeleri. Bunun en önemli sadece ayaklarından hatta anahtarı diyebileceğimiz <laughs> e, kendilerinin oluşumunda hiçbir katkısının olmadığı Henseka karşısında elleri kolları bağlı hale getirirsek bir defa yargı bağımsızlığı ve noktasında handicap e, handikap doğmuş olurlar. Elbette ki şu anki e, yapı bir önceki yapıya göre çok daha iyi. Ama bunu güçlendirmemiz gerekiyor. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı açısından bunu daha güçlü hale getirmek. Bu sistemde bu 4 Cumhur İttifakı, 3 Millet İttifakı, HSK'da en azından bu tarafsızlık açısından bence biraz iyi oldu. Yani birazcık bayağı iyi oldu. Dediğim gibi önceki duruma göre çok daha iyi. Çok daha önceki duruma göre. Daha da e, münferit bir hale getirebiliriz. Şöyle ki, kurumun başkanı Adalet Bakanı. Bakan yardımcısı da üye. Onlar çıkarılsın ya. Bunlar artık HSK'da olmasın. HSK tamamen hakim savcılardan müteşekir ve liyakat derece ve kıdeme göre hakim savcıların kendi aralarında seçebilecekleri e, yetkin kişilerin buraya üye olarak e, gelmelerini doğru buluyorum. Her, her ne şekilde olursa olsun hürütmenin e, burada karar mercinde olmaması gerekiyor. Bakın şimdi 13 üyeden bahsediyoruz ama 13 üyenin dışında e, hakimler savcılar kurulunda çalışacak olan işte tepki hakimi, müfettiş hakim niteliğinde birçok hakim var aşağıda al kısımda. Bunların tamamı evet. kanunda var. Bunların tamamı Adalet Bakanı tarafından seçiliyor. Elbette belirttiğiniz üzere önceki duruma göre daha iyi duruma geldik. Belli Mustafa Can, Evet Murat Bey çok bekliyoruz bir dakikamızla. Yeni anayasaya Erdoğan dün yine vurgu yaptı. Bahçeli MP teslim ettiği şeye AK Parti'yi inceliyorlar. Bu yılın sonunda bitecek diyor. Yeni anayasa çalışmalar nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, bu husus aslında yargı reformu stratejik belgesinde ya da insan hakları eylem planında da öngörülmüş ve e, yine oradaki ibareyle halen darbe döneminde hazırlanmış olduğu için buna ilişkin kalıntıların var olduğu, her ne kadar çok büyük değişiklikler geçirmiş olsa da var olduğu bir e, anayasa henüz yürürlükte Bunun kaldırılana insan hakları evrensel kurallarının da e, içerdiği ve biliyorsunuz anayasa esasen toplumsal bir sözleşmedir. Bu toplumsal sözleşmenin toplumun tüm taraflarıyla yapılacak olan istişare neticesinde oluşturulabilecek bir toplumsal sözleşme sahanın da, sokağın da, e, yargının da, yasamanın da elini güçlendirecektir. Çünkü hukuki öngörülebilirlik ve tüm tarafların üzerinde uzlaşmayla hazırlayacakları bir anayasa metni ya da bir toplumsal sözleşme toplumun tamamını rahatlatacağı gibi anayasa altındaki alt mevzuatın da tamamen anayasadaki evet. temel kurallara göre yol alacağı, ilerleyeceği ve burada ciddi bir daha tamam e, yaşanacağı kanaatim değil. E, güzel bir gelişme olmuş anayasanın sivil bir şekilde hazırlanmış olması. Demokrasi